Sardunyanıza bol çiçek açtırmak istiyorsanız bitkinizi bol ışık alan bir yere koymanız ve aynı zamanda bulunduğu ortamın havadar olması gerekiyor. Bitkiniz bol ışık alır ve havadar bir ortamda olursa bol çiçek açar ve çiçeklerin ömrü uzun olur. Yaz aylarında aşırı sıcak ve yakıcı güneşten bitkilerinizi koruyun. Aksi takdirde yakıcı sıcak ve aşırı ışık çiçeklerin ömrünü kısaltır, yani çiçekleri çabuk soldurur. Sardunyalarınızı çok gölge bir yere koyarsanız bir, ya çiçek açmaz, iki, çiçek açarsa çiçek kalitesi düşük olur ya da çok az çiçek açar. 2. Sardunyaların sıcaklık isteği nedir? Sardunyalar 13 ile 27 derece arasında iyi gelişme gösterirler. Sakız sardunyaları özellikle aşırı sıcaktan ve kış aylarında soğuktan korumak gerekiyor. Kış aylarında sardunyaların bulunduğu ortamın sıcaklığının 7 derecenin altına düşmemesi